Arkadaşlar, Usta Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalımı beğenmeyi unutmayın. Ve sıradaki videomuz geliyor. Gönder gelsin Muhammed arkadaşım. Demir büküm aleti yapacak sanırsam. Videonun ismi öyleydi. Ama nasıl yapacak? Göreceğiz. Ben de sizin gibi merakla bekliyorum. Ben de sizin gibi ilk defa izliyorum. Enteresan bir şeyler yapıyor. Kaynattı maynattı boruları. Çok uğraştırıcı. Bu kadar uğraşmaya gerek var mı? Demir bükmek için. Bunun daha kolay aletleri var tabii de. Hani maddi durumu olmayanlar için olabilir. Kendin yap. Gayet güzel büküyor ama. Başarılı bir video olmuş. Tekrar inceleyebilir miyiz? Teşekkür ediyorum video oynattığın için. Evet. Bunları kaynatıyor birbirine. Güzel olmuş bence. Başarılı bir alet. Büküyor şimdi. Kas kuvvetine ihtiyacımız var tabii bu alette. Gayet başarılı. Kanalıma abone olmayı unutmayın.